Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de panterlerimi gezdiriyorum. Buraya. Benim panterlerim de bunlar. Tarafa doğru da iyi çıkmıyorlar. Kafeste duruyorlar. Çok ses yapıyorlar bazı günlerde. Haklı hayvanlar. Stres atmak istiyor. Gezip eğlenmek işte. Hoplayıp koşmak istiyor. Hele ki şu. Bu zaten. İnek misiniz lan siz? Ha? Hera. Arkadaşlar, Geisha benim kendi köpeğim. Hera'yı biraz büyükken aldım. Bu Hera. Şu Geisha. Şu an on dördüncü ayına girdi. Geçen yılın otuz bir Aralık'ta doğdu. Bu. Geisha. Lan! Serseri. Hera da şu anda yedi buçuk sekiz aylık falan. Daha yavru ama Geisha'dan büyük. Maşallah var. O bir gırtlak yiyor. Şuna bak. Bunlar serseri ya. Burası bizim bahçe. Yavaş lan hayvan herifler. Ne yapıyorsunuz? İlerleyen vakitlerde köpeklere yeri kura yapmayı düşünüyorum. Büyük ihtimal burası, şu köşe ev olur. Yani buradan Ne yiyorsun sen? İşte, işte. Hera. Hera, Hera, Hera. Atla Geisha. Atla. Atla. Hop. Atla. Dişini şey yap. Getir. Hani? Hani nerede? Al gel onu. Hadi yürü. Yürü al gel. Al gel. Getirsene. Ya sen bak yaramazlaştın ha. Yaramazlaştın ha. Bak. Şimdi taş. Biraz uğraştık düzelsin diye. Şimdi suratı biraz değişik duruyor. Gelişimi tamamlayamadı gibi. Bilmiyorum. Ekstra olarak onu ayrı mama kullanıyorum ben. Gelişimini de tamamladı aslında. Geisha on dört aylık, o sekiz aylık. Onun iki katı kadar var zaten. De. Suratı tam oturmadı. Şş, hadi gidiyoruz. Gel. Şş, Hera, hayır. Hera baskını ısırmaya çalışıyor Geisha'nın üstünde. Geisha da garibim. Kediyle bile anlaşıyor zaten. Geisha. Hera. Hera. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Hera? Hera. Bak gel buraya. Gel. Bak ısırıyor. Ya ciddi ciddi ısırıyor yani. Lan bir yürü yürü, ayağıma takılma. Ama Hera alacak diye taşı gidiyor, yatıyor üstünde beraber sallanıyor. Önce getir, ha, getir Hera. Getir. Getir getir getir. Aferin. Gel. Gel. Aferin benim çocuğum. Gel buraya. Lan bir gel. Gel gel. Bak başka atma. Getir. Ne? Ne oldu?
Bunları dolaştırmadığın zaman sıkılıyorlar. Otur. Yat Geisha. Yat. Yat ulan. Yat ulan. Yat ulan. Yat. Geisha. Otur. Hayırdır, nasıl bir fantazi yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki köpek. He? Köpek. Kara köpek. Lan bir dur. Bir dur be. Şşt, hayır. Otur. Geisha otur. Oturur musun çocuğum? Oturacaksın mı evladım? Otur. Oturla yatı karıştırıyor işte bu da böyle. Ama iyi, seviyor. Söz dinliyor ya. Hera da kendi kendine oyun oynuyor, bir şeyler ediyor oralarda. Hera işte. Hera. Hera gel buraya. Hera. Gel. Gel. Tilki surat. Heh. Hera gel. İşte. İşte. Hera getir. Hera ha, Geisha'nın ipini tutmaya çalışıyor. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Tavşan mısın lan sen? Otur. Tamam, hayır. Hayır, sen koskoca köpek oldun be. Yavru gibi oynuyorsun be. Lan dur, ipi ısırma. Yok. Yok, bitmiş.
Yok yok. Kandıramam. Otur. Yemek gördüğü zaman her zaman oturuyor. Bak, versem yer bunu. Bak. Başka yok. Her yer ot zaten. İstediğini ye. Karaktersizsin Hera. Karaktersiz. Şşş. Kime diyorum lan? Lan kime diyor? Şşş. Hera hayır. Hera. Gel. Gel. Gel lan. Gel. Salak. Sevdireceğim diye yatıyor kendinde. Otur. Otur Geyşa. Otur. Gel buraya. Lan bir gel. Kafes konusunda bilgi sahibi olmak isterseniz onlara da kafes yapmadık. Onların kafesine başlayacağız. Onların kafesine başladıktan sonra o kafesler hakkında da bilgi verebilirim. Kızlar. Gidelim. Yoruldum lan. Hadi gidelim. Geyşa. Çok yaramazlar ya. Yaramaz. Şuna bak. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Sinir mi oldun? Ha? Ne oldu? Niye burnundan soluyorsun? Ha? Ben de sinir olunca öyle oluyorum değil mi? Bak şundan bir bak. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Bunlar doğuştan sinirli arkadaşlar. Böyle. Burnundan soluyorlar. B C M öyle yani. Ne bileyim. İsterseniz yaşadığım sıkıntıları falanı filanı burada anlatırım. Ya da beslemek isteyen arkadaşlar varsa Instagram adresim benim YouTube'da kapak fotoğrafında var.
Oradan bana D M'de ulaşabilirler. Ne bileyim, ne yediriyorum, ne içiriyorum, nerede besliyorum, nasıl sorunlar yaşadım, neler yaptım, neler ettim. Yazın yorumlara, anlatalım. Vatandaşlar, arkadaşlar. Zincir. Hera. Şşt. Otur. Hera otur. Otur. Oturur musun çocuğum? Otur. Otur. Hera otur. Otur, otur, otur. Geisha da <laughs> artık atlıyor. Al. Bunlar böyle arkadaşlar. Geisha en değerlim. Kendim doğumunu yaptırdım onu. Daha sonra ilerleyen zamanlarda eğer ki bir doğum videosu olursa çekerim. Onun dışında bayağı bir emek verdiğim bu var. Göz ağrım gibi bir şey yani. Hani yavrudan bu kadar besledim. Hera'da bir arkadaşımdan geldi bana. O da güzel. Ama biraz yavru olduğundan söz dinlemiyor. Geisha hayır. İkisi bir olduğu zaman şşt, gel buraya. Geisha. Hayır. Gel buraya. Gel. Gel. Bak. O biraz yavru olduğundan şey yapmıyor. Gel. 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 Videoyu ben burada bitiriyorum. Arkadaşlar. Sizle de sonra görüşürüz. Tabi dediğim gibi yine yorumlarda belirtirseniz isteklerinizi ona göre videolar çekerim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bir de şu kanala abone olma butonu varmış orada. Oradan basın da ee, ne bileyim kanalın abone sayısı yükselsin. Bana bir hediye bırakın öyle abone olarak. Bir de beğeni atın. Bir de videoyu sağda solda paylaşın. Tazı ya. Tazı ya. Görüşmek üzere arkadaşlar.